Peki bu değerli hissetmekle ilgili kendi kendimize çalışmak, kendimizi bu frekansa alabilmek için yapabileceğimiz şeyler neler? Aslında çok basitten başlamak siz için her zaman çok daha iyi olacak. Çünkü ne kadar büyük hedefler koyarsanız önünüze zihin o kadar geri çekmeye çalışıyor. Şöyle düşünün, sürekli değersiz olduğuna inanan bir zihne sanki böyle hani çaktırmadan onu, çünkü daha da böyle gardiyan gibi olmasını istemiyoruz. O böyle işini yaparken biz çaktırmadan aşağıdan aşağıdan ona o değerli olduğunu tekrardan hatırlatmaya çalışıyoruz gibi düşünebilirsiniz. O yüzden de bu iş böyle çok büyük bir şeyler yapmaktan ziyade küçük küçük kendi kendimize çalışmakla ilişkili. Şimdi nedir? Ee, mesela nefes çalışması, bunu her zaman söylüyorum. Bütün artık e, bütün çalışmalarda nefes var biliyorsunuz. Nefes yapmak demek sizin bir kere sisteminizdeki o sıkışık sempatik sinir sistem, işte o e, savaş ya da kaç halinden, aşırı stres halinden sizi alıyor, sisteminizi gevşetiyor. Aynı zamanda nefes e, çok daha kadim bir yerden bakarsak aslında yaşam enerjisi, çi enerjisi, Yaradan'ın nuru. Dolayısıyla da eğer bununla güzel bir yerden buluşursanız her gün, o zaman çok daha farklı bir açılım yaşayacaksınız. Bunlar siz için mükemmel bir başlangıç.